İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında klavye ayarlarını değiştirme, karakter ekleme gibi ayarlamalar nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ek ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan diller ve giriş kısmına giriyoruz. Buradan klavyeleri yönet kısmından klavyeye basıyoruz. Buradan diller kısmından klavye ekleyebiliriz. Türkçe klavye kısmından istersek Q klavyeyi seçebiliriz. İstersek de F klavyeyi bu şekilde ekleyebiliriz. Eklediğimiz klavyeler burada çıkacaktır. Buradan tercihler kısmına girerek klavyenin üst kısmında görünen satırları ekleyebiliriz. Emoji değiştirme tuşları, dil değiştirme tuşunu buradan ekleyebiliriz. Buradaki dil değiştirme tuşunu açtıktan sonra klavyeye geri dönüyoruz. Buradan istediğimiz klavyeyi seçebiliriz. Türkçe karakterleri açmak için S harfine basarak Ş'yi, G harfine basarak yumuşak G'yi, bu şekilde normalde klavyede olmayan karakterleri buradan çıkartabiliriz. Simgeler için uzun basın tuşunu aktif ettiğimiz zaman burada aynı şekilde fazladan karakterler de çıkacaktır. Simgeleri klavyelerin üstünde gösterebilir. İstersek de geri kapatabiliriz.